Ve 1903 JK takımından İsmet ve Mehmet'le birlikteyiz. Evet arkadaşlar, gecenin 3. maçınızda güzel mücadele izledik. Gümüş Kupa'da finale kalan takım oldunuz. Neler söyleyeceksiniz?
Güzel mücadele oldu. İki takımı da tebrik ederim. Lakin son dakikalarda, son 10 dakika falan hani topu futbol mu oynuyoruz ya da ne bileyim hani böyle garip şeyler oldu. Hakem arkadaşımız maçı biraz daha böyle daha hakim yönetebilirdi. Kartlarda biraz inisiyatifli davrandı. Rakip takım da biraz sert başladı maça. Biz zaten rakip takımı analiz ettik. İlk şöyle 15-20 dakika bir baktık. İkinci yarı efor sarf etmeyi tercih ettik. İkinci yarıda istediğimiz oldu. Son dakikada maça hakimdik. Bütün arkadaşlarımı tek tek tebrik ediyorum. Özellikle Bahadır, Ahmet ve defanstaki arkadaşımızı canı gönülden tebrik ediyorum. İnşallah finalde mutlu sona biz ulaşırız.
Baktığınız zaman baştan beri Gümüş Kupa için uğraşıyoruz. Biliyorsunuz cumartesi günü de final maçımız var. O maç için fazla efor sarf etmeyelim dedik. Başta biraz rolantide oynadık. Skoru yakaladık, sonra talihsiz bir gol yedik. Ondan sonra da son ikinci yarı son 10 dakikada bastık. Maçı bitirdik. Yani her zaman hakemle ilgili, oyunla ilgili konuşuyoruz. Yani haklıyız ama bu kez konuşmayacağım. Takım galibiyetine göre konuşmayacağım. Müthiş bir maç çıkardık, müthiş bir galibiyet aldık. Takımı tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyoruz, başarılar diliyoruz.